Sol siyasi görüşler altınları Türkiye'ye getirmeye çalışmıştı. Altın rezervlerimizi dışarıdaki yapmış olduğumuz anlaşmalar gereği, angajmanlar gereği, anlaşmalar gereği onlarla ver, altın veriyorsun, o kadar onlarla bankada blok yapıyorsun, anlaşmalar yapıyorsun, para alışverişi yapıyorsun. İlk defa sağcı bir hükümet özellikle o iki bin on beşten sonra bakın ne hikmetse altınlarımızı geri getirmeye başladı. Neden? Güçlü bir Türkiye olalım diye. Benim altınımın ne işi var başkasının elinde? Yani, yani yeni dünya düzeni geliyor arkadaşlar. Amerikan dolarının karşılığı olacağının veya garantisini bana kim verebilir? yüz yirmi sekiz milyar değil. yüz yirmi sekiz katrilyon doların olsa ne yazar bir eyalet Amerika'dan ayrılırsa? Ne olacak? Bir eyalet dedi ki ben ayrılıyorum Amerika'dan. Ne oldu Amerikan parası? A B D parası ne oldu? Kağıt. Arkadaşlar kağıt. Yani onu peçete niyetine dahi kullanamazsınız. Ateşi verin yakın yani. Isınır mısınız bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama altında, senin kasanda altının olursa, rezervlerinde dolar yerine altın olursa ne olur? Güçlü olursun. Kendi gücünü görmüş olursun. Kendi ülkenin gücünü görmüş olursun. Bilmiş olursun. Ona göre gardını alırsın. Yeni dünya düzenine yön vermiş olursun. Kısa vadede belki bazı aksaklıklar olabilir. Kısa vadede. Şimdi devletin kasasından yüz yirmi sekiz milyar dolar para yok diyerek yani tellallık yap, yapmanın bir anlamı yok. Bu işi bilmeyenlere sen bunu yutturursun ama bu işi bilenler senin üstüne gülüp, gülüp geçer yani. Devletin parası uçmaz ya, böyle bir şey olamaz. Dolar yerine altınları geri çekmişsin. Doların yerine altınlar. Peki yüz yirmi sekiz milyarlık doların e, uçtuğunu soruyorsun ya Fulya Hanım. Soruyorsunuz. E, peki altın rezervlerimizin ne kadar olduğunu neden e, söylemiyorsunuz? Size soruyorum. Ben de size şimdi ben de size soruyorum. yüz yirmi sekiz milyar doların uçu, yani yok olduğunu söylüyorsunuz. Peki altın rezervlerimiz ne kadar? Buna cevap verin lütfen. Bakın yani C H P'nin bugün yapmış olduğu bu, bu manşetli çıkış aslında insanları yanıltmanın peşindedir. Siz yoksa bu ülkenin kötüye gitmesini asla istemezsiniz. C H P'li olabilirsiniz, İYİ Partili olabilirsiniz, Millet İttifakı'ndan olabilirsiniz. Kim olursanız olun, ben biliyorum ki pırıl pırıl gazeteci arkadaşlarımsınız. Ben sizinle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum.
Bizler de duyuyoruz başkanım.
Onu söyleyeyim. Her zaman da bir beraber olmaktan da mutluluk duyacağım. Onu da söyleyeyim. Yeter ki doğruyu bul-, bulduğumuzda, bildiğimizde, gördüğümüzde ona uyalım. O bir kemale ermektir. O, o başka bir anlayıştır. Yani o farklı bir büyüklüktür.
Şimdi yüz yirmi sekiz milyar dolar aynısını Kemal Bey de yapıyor yani. Fulya Hanım siz yapıyorsunuz yani çok değil yani, ben onu çoklamıyorum. Çünkü bir siyasi partinin genel başkanı böylesine bir hata yapar mı? Bu milleti aldatmaya çalışır mı? Nerede efendim yüz yirmi sekiz milyar dolar? Ya yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediyorsun. Yani ufakat da derler hani yesin kuşlar mı yesin, civcivler mi yesin, bir mesele vardı.
Civcivler resmi.
Yani değil mi yani? Ufakat yani ne yapıyorsun sen ya? Yani tutturamadın. Buradan da tutturamadın. Şuradan tutturamadın. Tutturamıyorsun yani. Her taraftan bir şey sallıyorsun, tutturamıyorsun. Tutturamazsın. <laughs> Doğru mu şimdi? Tutturabilecek mi Kemal Bey? Tutturamıyor yani, onu söyleyeyim. Bakın, bu milletin değerlerine mal olmuş Ayasofya Camii açıldı. Bunu kimse görmüyor. Bu milletin aile yapısıyla ilgili İstanbul Sözleşmesi. Ya benim kadınımı, kızımı, benim vatandaşımı sen benden daha mı çok düşünüyorsun? Ey Avrupa! Kimsin sen ya? Ben annemi, kızımı, kardeşimi, eşimi, yani ben senin kanunla mı, kanunlarla mı tanıyacağım? Bak ben senin kanunlarınla tanırsam yazık bunlar o zaman. Eyvah! Çünkü aşağılanacaklar. Nerede, nasıl kullanılacaklar ben biliyorum yani. Çünkü siz kadına değer vermiyorsunuz. Sevgililer günü yapmışsınız, yılda bir gün sevgili hatırlayacaksın. Anneler günü yapmışsınız, anneni yılda bir gün bileceksin. Babalar günü yapmışsınız, babanı bir gün bileceksin, elini öpeceksin, tamam oldu. Bak gel sen şimdi ve İstanbul, size Ankara Sözleşmesi'nden bahsedelim. Ankara Sözleşmesi üç yüz altmış beş gün, altı saatin bir saatini bir dakikasını dahi geçirmeyeceksin. Annenin kıymetini bileceksin. Babanın kıymetini bileceksin. Eşinin erkek veya kadın, o Allah'ın sana emanet olduğunu bilecek. Sadece kadınlar mı erkeklere emanet? Erkekler kadınlara emanet değil mi ya? Ey kadınlar! Kocalarınızın ne kadar varlığının farkındasınız? Onlara karşı sorumluluğunuzu ne kadar yapıyorsunuz? Sadece kadınlar mı size emanet? Siz de kadınlara emanet değil misiniz? Değil mi? Bak herkes birbirine emanet. Kim emanetine ne kadar sahip çıkacak? Biz buraya bakalım. Bakın. Yani e, İstanbul Sözleşmesi bir taraftan, Ayasofya bir taraftan, yapılan reformlar bir taraftan, P K K ile mücadele, daha tarihte görülmemiş bir şekilde mücadeleler bir taraftan. E, ne oldu? Bu milleti dolar üzerinden mi vuracaksın? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Mecliste C H P Genel Başkan Yardımcıları. Ha tutturmuşlar. Başka çünkü başka gerçek real bir şey yok ortada. Yani Allah'tan bir şey yok. Yoksa ortalığı yakıp yıkacaklar. <laughs> Yani zerre kadar tutturabilseler, o siz Türkiye'yi ortadan ikiye bölmeye çalıştınız deyip bu milleti perişan edecekler, ben size söyleyeyim. Allah fırsat vermesin. Allah birliğimize, beraberliğimize e, hizmet eden herkesin yardımcısı olsun. Fırsat versin. Ama bu milletin birliğini, beraberliğini siyaset yaparak birilerine adamlık olsun diye Birilerine yaranalım diye, birilerine Ukrayna üzerinden kalkıp yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diyerek ya yapmanın anlamı nedir? Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar bu Ukrayna, Rusya ve Amerika arasında bu gerginliğin çıktığı ana denk gelmesindeki temel neden ne olabilir acaba? Biraz daha büyük düşünelim. Biz büyük bir milletiz. Kardeşlerim, biz çok büyük bir milletiz. Bize böyle küçük yani düşünceler yetmez, kafi gelmez. Biz her şeyi daha büyük düşünmemiz lazım. Şimdi yüz yirmi sekiz milyar dolar, acaba yüz yirmi sekiz milyar doların yerinde rezervinde altın var, real bir şey var. Gerçek bir şey var yani. Kağıt yakarsın, devlet yıkıldı. Amerika yıkılacak kardeşim. Bak bunu söylüyoruz ben. Ben ta iki yıl öncesinde tweet attım. İsterseniz Osmanlı Ocakları e, resmi sayfasına bakın. İki yıl önce attım. Zamanı geldiğinde ben bunu atmıştım diyeceğim. Amerika Birleşik Devletleri yıkılacak. Başka yolu yok. Yıkılıyor. Amerikan dolası bir gün benim şu kadar dolarım var deme. Akıllı ol. Altına yatırımı yap yapacaksan. Paran mı var elinde? Gidip Amerikan dolarına yatırma. Kısa vadede belki seni bir iki kazandırır ama uzun vadede bir gece bir kalkarsın bir inersin. Amerika'da bir eyalet ayrıldı. Hayırlı işler. Ne oldu? Dolarları artık Merkez Bankası almıyor çünkü böyle bir devlet yok. Bir eyalet ayrıldığı zaman yerine bir çakma kukla devlet. Yapacakları bundan öteye başka bir şey yok. Amerika'nın gideceği başka, çökeceği başka bir ülke kalmadı. Başka bir dünya yok çünkü. Sömüremiyor. Türkiye Amerika'nın üstesinden gelmiştir kardeşlerim. Hadi canım. Evet, evet. Siz kabul etmeyin. Ey C H P, uyu sen. Uyu. Ey C H P. Yani C H P partisinden ziyade ona oy verenleri kastetmiyorum kardeşlerim. C H P'yi sözde yönetenler. Kötü yönetenlere söylüyorum. AK Parti'de kötü yönetenlere bir şey olduğu zaman, yönettikleri zaman laf söylüyor muyuz? Siz AK Parti değilsiniz. Cevap verin lütfen. AK Partili de e, destek istediler de biz mi yok dedik kardeşim?
Söyle, geçen söylediniz, Sözcü gazetesi manşet.
C H P destek isteyebilir. Yani C H P Genel Merkezi bizden destek isteyebilir. Nasıl muhaliflik yapılacak? Allah'a yemin olsun kimse cevap veremez. Saçmalıyorlar bazen. Böyle muhalefet olmaz. Bu milletin, devletin karına değil. Amerikan ajanlığını yapacağım diye ben kalkıp Ukrayna üzerinde yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede deyip milletin aklını niye karıştırayım? Çıkar bir Kadir Canpolat gibi bu milletin evladına, evlatlığına mal olmuş yüz binlerce neferli şerefli insan var. E bunun cevabını verir.
Başkanım yere gelmişken sorayım.